Bir şeyler çok ters gitti. Hepsini anlatacağım. Ne ters gitti? İzleyelim. Evet, günaydın. Günaydınlar efendim. Şu çekmecede bir şey alacaktım ya. Neyse. Hemen şurayı bir kapatalım. Kapattık burayı. Evet. Dolabımız. Yatak odasındayız ve başım inanın döndü yani. Efendim arabam da burada işte bakın. Evet, ütü yapacağız. Tutamıyorum da. Artı bir salon. Buyurun efendim. Çamaşırım vardı makinede. Neyse. Onu başa yapayım. Açılmıyor. Evet, az önce gördüğümüz araba işte burada. Evet, mutfaktayız. Yemek yapalım. Bakalım nasıl yapacağız. Buzdolabımızda neler var? Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ateş pahası olan piyasada vatandaş dolabını dolduramıyor. Evet arkadaşlar, yeni açılacak olan Kumsmall AVM'nin tam yanında olan Ters Ev'e geldik bugün. Giriş 15 lira, 0-3 yaş ücretsiz. Öğrenciler de 10 TL alıyorlar. Gelip görebileceğiniz farklı bir yer. Videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayalım. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.